Bugün burçların burcundayız. Buruç Suresi. Bir özgürlük dersi. Kur'an'ın en sembolik anlatılarından bir tanesi Adem İblis anlatısıdır. Yedi farklı versiyonda gelir. Yedi ayrı yerde ama yedi farklı versiyonda hiçbiri de diğeriyle aynı mesajı vermez. Düşünmüşsünüzdür. Bu bir sembolik anlatımdır. Dramatizasyondur, dramaturjidir. Kur'an bu yöntemi çok kullanır. Kur'an dilin tüm imkanlarını kullanır. Niçin kullanır? Rehberlik için. İnsan daha iyi insan olsun. Hayat daha iyi hayat olsun. İnsan birbirine zulmetmesin. İnsan emanete ihanet etmesin. Adem-İblis kıssası da işte bunlardan biri, sembolik anlatımlardan biri. Belki sembolizmin dibini bulan bir anlatım. Şunu sormuşsunuzdur belki. Cennette şeytanın ne işi var? Öyle ya, cennete şeytan da girecekse bu kadar niye çalışıp çabalıyor insan ki? Şeytan olarak da cennete girildikten sonra insan olmaya ne gerek var? İyi olmaya ne gerek var? Kötülerin kötüsü de cennete girebiliyorsa iyi olmaya ne gerek var? Peki cennette yasak da mı var? E orada da yasak varsa o zaman burayla ne farkı var? Niye isteyeceğiz ki? O zaman cennet olmanın özelliği ne? Peki cennette insan ayartılacak mı? Yoldan çıkarılacak mı? E çıkarılacaksa o zaman ne fark kaldı ki? Vesaire. Görüyorsunuz. Soruların arkası gelmiyor. İmam-ı Azam'ın da dediği gibi o cennet dünyada bir bahçe. Aslında bir sembol. Belki o cennet insanın anne karnı. İnsan doğmadan evvel anne karnı gibi bir cennetteydi. Ekmek elden, su gölden. Düşünsenize, hiçbir şey için parmağını oynatmıyor. Yani yiyeceği ağzına geliyor. Hatta damara direkt geliyor, göbekten. Ama dünyaya bir açıyor gözlerini ki bambaşka bir hayat. Evet, ağlayarak doğuyor. Ağlayarak Nefes alıyor ilk defa. Yani artık suyun içinde değil, sıvının içinde değil, amniyon sıvısının içinde değil. Bambaşka bir yerde. Artık büyümek gerekiyor. Büyüdükçe öğreniyor. Öğrendikçe akıllanıyor. Aklı geliştikçe rüştünü ispat etmeye çalışıyor. Ve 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 işte o insan ediyor. Evet. Neden? Şimdi hem cennete koyacaksın hem de bir ağaç koyacaksın oraya. Sakın bu ağaca yaklaşmayın diyeceksin. E sen demesen yaklaşmayacaktı. Dedin, karpuz kabuğu düşürdün aklına. Yani hani adama demişler ya, sakın tilkinin kuyruğunu aklına getirme. İki gün sonra dönmüş demiş ki ya, sen o lafı bana niye verdin? Niye de ki demiş. Sen o lafı verinceye kadar tilkinin kuyruğu benim aklımda hiç yoktu. Sen ne zaman sakın tilkinin kuyruğunu aklına getirme dedin, aklımdan hiç çıkmadı. E şimdi bu ağaca yaklaşma demeseydin, zaten o ağaca yaklaşmayacak. Öyle bir derdi de yoktu. Niye dedin? Dedin demek ki bir hikmeti var. Hikmeti, mantığı var. Artık dili de yenileyelim. Bir mantığı var. Peki bunu demenin mantığı ne? Sembolik kıssayı çözüyoruz şimdi. İblis Adem kıssasını. O kıssanın ehlileştirilmiş şeklidir Kur'an'da geçen. Tevrat'ta ve Yahudi edebiyatında, dini edebiyatında geçen şey çok acayip. Asla insana layık olmayan, iyiye layık olmayan, iyiliğe layık olmayan, yaratıcıya layık olmayan bir anlatı. Orada <clears throat> bir Lilith var. Lilith kim? Adem'le eş zamanlı olarak yaratılan eşi, tam eşi, eşit, eşiti. Bu önemli. Yani Adem ne ise, ne kadarsa Lilith de o, o kadar. Öncelik sonralık sırası yok. First, second yok. Birinci, ikinci yok. İkisi de aynı. Peki Lilith Adem'e itaat etmemiş. Lilith ne olmuş? İtaat etmediği için şeytan olmuş. Yahudi dini, dini edebiyatındaki Adem kıssasına bakar mısınız? Lilith şeytan olmuş. Ve Lilith Adem'i cennetten kovdurmuş. Niye? Lilith kim? Adem'in eşi. Yani kadın olan eşi. Adem eşlerden erkek olan, Lilith eşlerden kadın olan. Lilith Adem'in şeytanı olmuş. Buradan ne çıkarmışlar? Kadın erkeğin şeytanı.
Ya dininiz olmuş bu, dininiz. İsrail'le savaşıyorsunuz ha? Siz İsrailiyatla savaşın. Ağzınıza kadar Yahudi dini dolmuşsunuz. Ne, neyin savaşı bu? Onun için Yahudileşme temayülünü yazalı yirmi dokuz yıl olmuş. Ne diyeyim? doksan dörtte yazmıştım. <sighs> Belki de elim kırılsın diyeyim. Kim için? Kim için? Değerini bilen için. Nerede? Nerede? Baksanıza. Bir diziyle milleti sattılar, satın aldılar. Yalan bombardımanına tuttular. Bu millet için mi? Bu tür için mi? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Evet. Dönelim konumuza. Lilith öyle. Ondan sonra bir eş daha yaratmış Tanrı. Bu olmadı. Bu olmadı, bu şeye geldi, denemeydi. Şimdi bir daha, bu peki ikincisi niye? İkinci hanım niye? Onun adı da Havva olacak. Kur'an'da bu isim yok biliyorsunuz. Bu niye? Çünkü o ondan aşağı. O ona itaat edecek. O ona tapacak. Her tarafı kan ve irin dolu olsa, yalasa kocasının her tarafını yine de hakkını ödemiş olmaz mantığı oradan geliyor. Bu korkunç lafı Allah Resulü'nün ağzına yakıştıranlar, Allah Resulü'ne bundan daha büyük bir hakaret edemezlerdi. Bunu hadis, hadis külliyatında bu. Biliyor musunuz? Ya. Evet. Her neyse. İşte bu noktada Adem'e niye hatırlatıldı? Ağaç. Bu ağaca yaklaşma. Ve yaklaştı. Ve yedi. Yedi. Peki ne oldu? Evet. Kendinin farkına vardı. Yani bir, zaaflarını bildi. Bu zaaflarının, daha doğrusu kendini tanıdı. Kendi aslında şehvet gibi iki ucu keskin bir bıçağa sahipti. Cinsellik. Bir güdü, bir güdüler dünyasına sahipti. Bir dürtüler dünyasına sahipti. Müthiş. Ama en büyük nimetin farkına vardı. Neydi o? Seçme yetisi. Yani irade. Çok ilginç değil mi? En iradesizi veya iradeye en karşı olanı bile İradesini kullanmadan yapamaz. Akşama kadar seçiyoruz, farkında mısınız? Akşama kadar. Yani elbise giyiyorsunuz, şunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim? Alın irade. Yemeğin başına oturuyorsunuz, kahvaltıya oturuyorsunuz, şundan mı alayım, bundan mı alayım? Alın irade. Bir bardak mı içeyim, iki bardak mı içeyim? Alın irade. Dolayısıyla işte eve geliyorsunuz. Evde şununla mı başlayayım, bununla mı? İşe gidiyorsunuz, işe. Şunu mu yapayım, bunu mu? Akşama kadar seçiyorsunuz aslında. Burada özgürlük gündeme giriyor. Özgürlük. Allah'ın insana verdiği en büyük nimet. Özgürlük Türkçe bir kelime, öz Türkçe bir kelime. Özü gürlükten türetilmiş. Özü gürleşme. Özünüzün gürleşmesi. Yani gördüğünüz gibi serbest Farsça'da olduğu gibi, serbest kelimesinin Farsça'da nereden türediği konusu tartışmalı. Yani başı bağlı demek. Nasıl yüzde yüz seksen derece tersine dönmüş, başı bağlı olan nasıl özgürlük anlamına gelmiş, o ayrı bir tartışma konusu. Ama freedom, biliyorsunuz bu kelimeyi. Bu kelime ta kökü Hint-Avrupa dil ailesinin ta Hindistan'a gider, köküne gider. Free. Bu kelime. Luvice'de vardır, Hititçe'de vardır, Yunanca, zaten Yunanca'dan geldiği bilinmektedir. Fenikece'de vardır. Batı dillerinin tamamında vardır. İskandinav dillerinde vardır. Efendim, Slav dillerinde vardır. Diğer dillerde vardır. Hepsinde vardır. Freedom, malumunuz, özgürlük anlamına kullanılıyor. Serbestlik. Hatta hatta geçmişte özellikle on dördüncü yüzyılda bu kelime bugünkü anlamını almış. Ama o güne kadar köleler özgürlüğe kavuşunca, yani köleler bukağılarını çıkarınca, boyunluklarını çıkarınca, ayaklarındaki zincirleri çıkarınca o freedom derlermiş o duruma. Yani fiili ve fiziki bir şey. Ama ondan sonra freedom aslında yine de maddi özgürlük olarak yürümüş. Yoksa Fransız İhtilali'nin üçlüsü vardır biliyorsunuz, liberty. Fransızlar, Fransızca'da bu kelime kullanılır, liberty. Bu daha çok bilinçteki özgürlüğe deniyor. Yani manevi özgürlüğe deniyor ki asıl özgürlük bu. Kur'an'ın da bir özgürlük tanımı var. Yani Platon'dan beri özgürlük tanımları yapılmaya çalışılmış. Birçok filozofun özgürlük tanımı var. Hatta filozoflar ikiye ayrılmış. Özgürlük diye bir şey yoktur diyenler var. Bu tıpkı kadercilerin, fatalistlerin yaptığı gibi.
İnsan çevre ile kuşatılmıştır. İnsan determinist bir tabiata, varlığa bağlıdır. Ne demek bu? Belirlenimci. Her şey belirlenmiştir. Determine edilmiştir. Dolayısıyla mecburdur. Öyle olmaya mecburdur. Peki Kur'an'ın özgürlük tanımı ne? Canının istediğini yapmak özgürlük müdür? Değildir. Evet. Kant burada Kur'an'la tam yan yana düşmüş. Kant diyor ki, özgürlük canının istediğini yapmak değil, özgürlük sorumluluğunu yapmaktır. Harika. Şimdi canının istediğini yapmak nasıl bir şey mesela? Efendim, insan canının istediğini yapmaya kalktığı zaman neler yapabilir? Neler yapamaz ki? Neler? Başkasına zarar ver. Tüm kötülükler aslında canının istediğini yapmaya başladığında yapılıyor. Peki özgürlük nedir? Özgürlük canın istediğini yapmak değildir. Doğru olanı yapmaktır. Yani kendine dur diyebilen özgürdür. Güdülerini yönetebilen özgürdür. Dürtülerini yönetebilen özgürdür. Korku insan içindir. Öfke insan içindir. Şehvet insan içindir. Dürtü insan içindir. Güdü insan içindir. Ve sayın gitsin. Ama öfke sizi yönettiğinde özgür değilsiniz. Öfke efendinizdir. Korku sizi yönettiğinizde korku efendiniz, siz korkunun kölesisinizdir. Evet, dini korkuya çevirir, din yönetiyormuş gibi sizi korku yönettirir, korkuya yönettirirseniz, din aslında korku suretindeki efendiniz, siz de dinin korku suretindeki kölesi olursunuz ama asla Allah'a kul olmazsınız. Allah'a kul olmazsınız. Onun için ruhbanlar gelir, sizi korkuturlar. Korkuta korkuta sizi kendilerine köle ederler. Kilisenin insanları kendine köle ettiği gibi, Müslüman kiliselerinin insanları kendisine köle ettiği gibi, Müslüman papaların ve papazların insanları kendine köle ettiği gibi. Kim onlar diye sormayın, bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Dolayısıyla fark etmiyor. Ruhban sınıfı her dinde aynı, her coğrafyada aynı. O zaman eğer korkunuza köleyseniz korkunun kölesisiniz. Korku efendiniz. Şehvetinize köleyseniz şehvet efendiniz, şehvetin kulusunuz, kölesisiniz. Öfkenize köleyseniz öfke sizin efendiniz. O zaman özgürlük nerede? Özgürlük işte onu yönettiğiniz gün başlıyor. Ali İmran suresi sanırım otuz dört veya otuz beş efendim. İmran'ın kadını hamile ne diyordu? Rabbim Rahmimde olanı sana adıyorum. Orada bir kelime kullanıyor özellikle. Muharraran. Tam özgür olarak. Fetekabbel minni. Benden kabul et. Diyordu İmran'ın kadını. Yani Meryem'in annesi. Hamile kaldığı çocuk Meryem. Muharraran. Muharraran ne demek? Tamamen özgür olarak. Hürriyet oradan geliyor. Hür. Arapçada bu kelime kullanılıyor. Dolayısıyla hürriyet tam da tüm vurgusuyla burada kullanılıyor. Sadece mana olarak, lafız olarak değil ki, mefhum olarak kullanıldığı bir sürü yer var. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Nereye koyacaksınız bunu? Bu iradenin alkışlanması değil mi aslında? İnsan iradesinin ne vurgu değil mi bu ayet? Bunun gibi bir sürü. Kur'an'da iman ettirdiklerim vurgusu yoktur. Böyle bir ifade yoktur. İman edenler. İman edenler vardır. Çünkü imanı siz edersiniz. Allah iman ettirmez size. Siz iman eder veya inkar edersiniz. Siz seçersiniz. İman bir seçimdir. İnsanoğlunun seçimidir. Veya seçmezsiniz. Dolayısıyla bu seçim sayesinde iman imandır. Eğer seçiminizi siz yapmasanız da Allah yapsaydı o iman olmazdı. Evet, o zaman iman etmemiş olurdunuz. Sizin yerinize Allah sizin için seçseydi o zaman iman etmemiş olurdunuz. Onun için babası peygamber olduğu halde Kenan iman etme. Etmedi yani, edemedi değil. Etmedi. Etseydi ederdi. Oğul peygamber olduğu halde baba Azer etmedi. Yeğen peygamber olduğu halde amca Ebu Leheb etmedi. Koca peygamber olduğu halde karısı, Lut'un karısı etmedi. Evet, geri özgürlüğe dönelim. Kur'an'da özgürlük mana olarak var, mefhum olarak var, anlatı olarak var, efendim temsil olarak var, sembol olarak var. Her türlü Kur'an'da anlatı var özgürlüğe dair.